Ay hiç de zor değilmiş.
Ben size demiştim.
Vallahi kıskandım. Keşke benim de Haydar gibi bir komşum olsaydı.
Havuzum var ya. Gerçi havuz problemlerini çoktan geçtik. Bir işe yaramaz.
Çok zekisin Haydar.
Soğandan.
Hem de çok esprili.
Öyledir de belli etmez. <laughs> Aa çaylar. Şöyle bırakıver. Aa, Recep zahmet oldu. Ver ben dağıtayım. Sağ ol.
Ya bana da bir Nescafe getirsene, sütlü olsun. Ne? Pascal'la Ferit mi?
He, tavuğunki Pascal, horozunki Ferit'ti. Matematik hocamın adı.
Ne kadar enteresan değil mi?
Ay harika çılgınsın Haydar.
Teveccüh yaptınız herhalde galiba sanırsam.
Haydar, saat 7:30 oldu, artık hazırlanmamız lazım.
Aa, hayatta bırakmayız. Daha belirsiz integralleri bitirmedik.
Siz gidin Recep, ben size yetişirim. Daha sonra matematik hocam geldi çalıştırdı.
Ay çok komik.
Türevleri de anlatayım mı?
Ay, yetmez mi artık? Beynim bulandı.
Daha yeni açıldı o.
Süpersin Haydar.
Süpersin Haydar.
Daha bitmedi mi bacım? Söze geç kaldık.
Bu kadar uzun süreceğini ben de tahmin etmemiştim.
Kızlar hazine bulmuş gibiler. E tabi insan her gün Haydar gibi biriyle karşılaşmıyor. O bir dahi.
O bizim kardeşimiz.
Yürü emmoğlu yürü. Söze geç kaldık yürü. Helal olsun Haydar'a valla. Elektrik gibi çarptı kızlar. Ya o kadar kızın içerisinde bir tanesi suratıma bile bakmadı emmoğlu ya.
Artık kızları unut satılmış. Bak sözleniyorsun.
Recep. Benim başım fena halde belada.
Yok canım, hep öyle derler. Evleninceye kadar. Sonra geçer.
Ben öyle demiyorum emmoğlu. Hani size beni eve kapatan Karadenizli Dul'u anlatmıştım ya.
He.
O burada. İzimi bulmuş. Mahit emmim bir öğrenirse mahvoldum ben emmoğlu.
Abo! Ne yapacağız satılmış? Vahit emmi öğrenmeden hemen bulalım şunu. Neydi adı?
Asiye.
Söyle aslanım.
Yarın ne yapalım biliyor musunuz? Okulda buluşup benim evimde çalışalım. Hem daha büyük hem daha konforlu. Rahat ederiz. Ne dersin Haydar?
Bilmem ki.
Hem senin tanıştırmak istediğin başka arkadaşlarım da var. Seni görünce bayılacaklar.
Öyleyse birdenbire gösterme. Alıştıra alıştıra göster.
Ne oluyor? Haydar'ı sana kaptıracak değiliz Ebru.
Ay saçmalama Ayten. Siz de geliyorsunuz. Hem kapalı havuzda biraz yüzüp stres atarız.
Vay!
Hayrola?
Yarın Haydar bizi Ebru'nun evinde çalıştırıyor. Havuza da giriyoruz.
Ben yüzme bilmem. Araba lastiğine binip bir kere göle girmiştim.
Sen bana yüksek matematiği öğret. Ben sana yüzme öğretirim, merak etme. Ah tanrım. Dahiler hep böyle garip insanlardır işte.
Evet, öyledirler herhal. Ben görmedim. Neye benziyor la?